Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Acılı, ekşili, o kendine has rengi ve tadıyla şalgam suyu, genellikle ağır yemeklerin, kebapların yanında görmeye alıştığımız bu geleneksel içecek, yaz aylarında bizim için iyi bir seçenek olabilir mi? Yoksa o yoğun tuz içeriğiyle sıcak havalarda faydadan çok zarar mı getirir? Bu çok sevilen ama bir o kadar da tartışmalı içeceğin ardındaki bilimsel gerçekleri öğrenmek için bugün yine stüdyomuzda bize her zaman en doğru ve en bilgece bilgileri sunan diyetisyen Saniye Anne var. Hoş geldiniz Saniye Anne. Hoş buldum Aslı. Şalgam suyu gerçekten de hakkında en çok kafa karışıklığı olan içeceklerden biridir. Ve bu sorunun cevabı basit bir evet veya hayır değil. Doğru anlaşıldığında şalgam suyu özellikle yaz aylarında vücudumuz için bir şifa kaynağı olabilir. Ama yanlış tüketildiğinde de bir risk teşkil edebilir. Aradaki o ince çizgiyi bilmek çok önemli. O zaman önce şifalı tarafından başlayalım. Genellikle onu sadece bir lezzet olarak görüyoruz. Ama şalgam suyunu besinsel olarak özel kılan nedir? Vücudumuza ne gibi bir faydası var? Şalgam suyunun en büyük ve en değerli özelliği bir fermente gıda olmasıdır. Şalgam suyu sadece şalgam ve siyah havucun suyu değil, aynı zamanda bulgur mayasıyla birlikte bir fermantasyon sürecinden geçer. Bu fermantasyon süreci onu adeta bir probiyotik deposuna çevirir. Probiyotikler yani dost bakteriler bağırsak sağlığımız için hayatidir. Unutmamalıyız ki bağışıklık sistemimizin yüzde yetmişi bağırsaklarımızdadır. Yaz aylarında ne olur? Seyahat ederiz, dışarıda daha çok yemek yeriz, gıda zehirlenmesi riski artar. İşte güçlü bir bağırsak florası, yani bol miktarda dost bakteri, bu tür dış saldırılara karşı bizim ilk ve en önemli savunma hattımızdır. Bir bardak kaliteli, geleneksel yöntemlerle yapılmış şalgam suyu içmek, bağırsaklarımıza adeta bir ordu göndermek gibidir.
Yani aslında yazın artan mide ve bağırsak sorunlarına karşı doğal bir koruyucu. Bu harika bir bilgi. Peki gelelim o en korkulan konuya, tuz. O yoğun tuz içeriği özellikle yazın terlediğimiz ve sıvı dengemizin hassas olduğu bir dönemde sorun yaratır mı?
İşte o ince çizgi tam da burasıdır. Bu sorunun cevabı kimin içtiğine göre değişir. Önce sağlıklı bir bireyi ele alalım. Yazın ne yaparız? Terleriz. Terlediğimizde ne kaybederiz? Sadece su değil, aynı zamanda sodyum yani tuz da kaybederiz.
Eğer siz sıcakta çalışan, spor yapan, yoğun bir şekilde terleyen, sağlıklı bir bireyseniz, ölçülü miktarda içeceğiniz tuzlu bir şalgam suyu sizin için adeta doğal bir elektrolit içeceği görevi görür. Tıpkı tuzlu bir ayran gibi kaybettiğiniz sodyumun yerine koymanıza yardımcı olur ve kas kramplarını önleyebilir.
Peki ya kimler için riskli, kimler dikkatli olmalı?
Ancak eğer yüksek tansiyon yani hipertansiyon veya böbrek rahatsızlığı gibi bir sağlık sorununuz varsa işte o zaman şalgam suyu sizin için bir tuz tuzağına dönüşebilir. Bu kişiler için yüksek miktarda sodyum alımı kesinlikle önerilmez. Onların şalgam suyundan uzak durması veya çok çok sınırlı tüketmesi gerekir. Yıllar önce tansiyonu bir türlü dengeye girmeyen bir danışanım vardı. Meğerse her gün öğlen yemeğinde farkında olmadan bir büyük bardak şalgam suyu içiyormuş. Sadece bunu keserek bile tansiyon değerlerinde belirgin bir iyileşme sağlamıştık. Yani kural basit. Sağlıklı ve aktifsen ölçülü tüket. Kronik bir rahatsızlığın varsa mutlaka doktoruna danış.
Bu ayrım çok net oldu. Peki içindeki o siyah havucun bir faydası var mı?
Olmaz olur mu? O da şalgamın ikinci süper gücüdür. Siyah havuç, antosiyanin adı verilen çok güçlü antioksidanlar açısından inanılmaz zengindir. Bu antioksidanlar vücuttaki hücre hasarıyla ve yazın güneşin neden olduğu oksidatif stresle savaşan kahramanlardır. Yani şalgam suyu içerken hem probiyotiklerle bağırsaklarınızı hem de antioksidanlarla hücrelerinizi desteklemiş olursunuz. Tabii doğru kişiyseniz ve doğru miktarda tüketiyorsanız.
Saniye Anne, bu çok önemli ve dengeli bakış açısı için çok teşekkür ederiz. Artık milli içeceğimize çok daha bilinçli yaklaşacağız. Eğer siz de bu sohbeti faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve bu önemli bilgileri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Siz şalgam suyunu nasıl seversiniz? Acılı mı acısız mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bilinçli ve sağlıklı seçimler yapmak için kanalımıza abone olun. Sağlıkla kalın.